Evet arkadaşlar, bugün size bir arkadaşlar İrfan abimle maç yapacağız. İrfan abimle maç yapıp basıyoruz. İşte gönder şunu. Evet İrfan abi hadi isteğini istek.
Lan ne ya şu an?
Maç yap. E sen sana istek gönderdim.
Hı. Ha? Neyse abi.
Arkadaşlar İrfan abi bana istek gönderdi.
Evet.
Evet neyse.
Tamam.
Hadi maç yapalım o zaman. Hı-hı. Evet İrfan abi karakteri bu. Evet. Ben daha yeni açtım arkadaşlar videoyu şimdi yükledim.
Maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak.
Onun için karakterim
Top yükseklik kazandı. Maç golle başladı.
sonra da ismini değiştireceğim. İsmi değiştirmek var değil mi?
Bilmiyorum.
Ayağının içiyle vurdu. Top ağlarla buluştu. Topu kendi direğine çarptırıyor. Şansını üst taraftan dön.
Arkadaşlar bu arada ben sol taraftaki, İrfan abi sağ taraftaki.
Gol, gol.
Ne oluyor? M P C yazıyor. İrfan abi
Golü üstlenen fileleri havalandırdı. Direkten döndü. Kaleye baktı, ters yol kullanıldı.
İrfan abi karakteri bayağı güzel. Bu ne?
Ben bu arada
Allah.
Gol getirdi.
üç gol sayabiliriz artık.
Çekişme had safhada. Süper güçler hala var.
<laughs>
Hala skor değişebilir. Bu kez kafayla gol geldi.
üç üç.
Aman Allah'ım, top nerede?
Özel güçlerimi kullanmak istemiyorum ama niye kendi kendine özel güç kullandı? Ha sen kullandın. Arkadaşlar bu arada benim ekranımdan görüyorsunuz, İrfan abi değil.
Güzel çıkar. Maç şimdi dört üç.
Öğren de gel. <laughs>
Sürekli doksanı görüyor. Maçı yarıladık. Kafa vuruşuyla gol geldi. Bu maçı Allah'ım gol.
Bravo. Tabii ki.
Evet.
Kapanmayacak bir fark yok. Ve top ağlarda.
beş beş. Hala öğren de geldi.
İyi vurdu. Kafayla topu uzaklaştırdı. Maç altı beş. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Maçın bitmesine otuz saniye kaldı.
Yani her an beraberlik gelebilir.
Baralar.
Süper bir gol.
Ya.
Evet şimdi şarj bitti.
Yukarıdan gol peşinde. Yok böyle bir gol. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek.
Evet.
Bu gole şapka çıkar. Süper. Nereye gitti bu oyuncu?
Şöyle kendime görünmez.
Top ağlarda ve gol.
Ha. Ne oldu? Rakip bekleniyor.
Maç kaldığı yerden devam ediyor.
Seni bekliyor kardeş. Ben de senin internetin sorunu.
Hadi bakayım. Yo, benim internetimde sorun yok abi.
Ya bak burada gösteriyor. Kırmızı diye.
Maç yeniden başlıyor sayın seyirciler.
Yani.
Benim internetimde sorun yok ki.
Hakemin düdüğü çalmasına az. Kafayla attı.
Alkol öyle.
Gol, gol kafayla.
At bakalım.
Bomba. Bakalım kim fileleri
<laughs>
Yine de gol oldu.
havalandırdı. Buz kale süper gücü kullanıldı. Maç sona erdi.
Ben kaleyi küçültsem kaleyi küçülttüm, İrfan abi kazandı.
Ezici bir farkla maç sona erdi.
Hadi ben şarjım bitiyor.
Harbi?
Ben buradan oynarım o zaman.
Nasıl?
On muydu?
Evet arkadaşlar, bir maç daha atıp İrfan abime vereceğim çünkü İrfan abim iyi oynuyor. Bir de ben yani yeni başladığım için yeni başladığım için bu arada yeni baş dur şuradan şunu toplayalım. Yeni başladığım için İrfan abim oynaması daha iyi olur.
İstiyorsan güçlerini yükselt.
Bir tur açayım. Hı?
Güçlerini. Yükselttik.
Güçlerim derken?
Şu. Ne? Ha.
Ha, onu mu diyor? İşte yükseltelim biraz.
Seviye bir. Şuna bak.
Görünmezlik. Çünkü çok az sürüyor. iki saniye sürdü. Mesela üç saniye şimdi.
<laughs> Bir saniye yükselttik. Dur. Yusuf şunu al. Şu hızlı. Şuna birisi.
Onun kadar çok para varmış.
Şu. Hı.
Ve iyi ateşli şut.
Yükselttek mi? Yükselttikçe şunlar açılıyor.
Ha, yeni seviye açılıyor. Yeni.
Şu pahalı. Yani.
Ama iki yüz seksen ha, yeni seviye. Ay sen yeni level.
Kostüm paketi verdi abi. He.
Nereden biliyorsun?
O iki katı.
Sen kaç levelsin ki abi?
on yedi mi? on sekiz mi?
Ödülleri alalım. Şöyle. Şimdi bir tane daha mı yükseltsek? Bir tane daha yükseltsek şimdi. üç saniye.
Şu abi paket göstereceğim bir.
Bir paketi.
Kocaman. sekiz yüz elmas.
iki yüz elmas.
Dur şuradan.
Benim o kadar elmasım yok ki.
Neyse maçı yaparken alalım. Yok yok işte sekiz yüz elmas değerinde. Şunu açacak şimdi. Abi.
Mega paket. Bu da birazcık şişkoymuş o paket.
Neyse. Şunu açayım mı?
Ücretsiz.
Çünkü içinde yüz tane paket şey var. yüz tane kart.
yüz tane. O zaman insan eli al.
Oo, bunu yükseltecek. Belki diğer adam var ya, ondan da yüksek olabilir.
Ben yine de ben şu erkek karakteri konuşturuyorum ha.
Bir tane kazak mı? Neyse kazma. Kazık. Geçelim.
Ne neden?
Takviye istiyor musun?
Takviye ne?
Yani daha fazla.
Ha. Alsak mı acaba?
Şu var ya, şey bu.
Evet.
Sen güçlerini yükseltiyorsun ya.
Evet.
Onu en yüksek seviyeye yükseltiyor. otuz dakika.
O zaman yapalım.
Ama otuz dakika boyunca.
Ha, usta takmayacağım. O zaman yok.
<laughs> Maça başlayacağım mı şimdi?
Yok.
Dur.
Şöyle bir şeye bakalım hediye olarak ödül alalım.
Ne?
Ama dur, ödül alsaydık keşke.
İşte ma maça başlayınca onu.
Ha tamam, maça başlayınca alalım o zaman. Neyse şimdi İrfan abi veriyorum. İrfan abi oynasın. İrfan abi.
Ne oynuyor? Kay kariyer mi oynuyor?
Hı?
Kariyer.
Kariyer.
Hı. İşte bak şu adam var ya.
Bunu mu yapmak istiyorsun?
Ben işte kariyer oynuyor oynuyor aldım.
Hı? O zaman sen de ha, o zaman kariyer yap.
Kariyer yap.
Maç başlıyor. Hava güzel, zemin güzel, her şey müsait. Zamanlaması iyi olan vuracak.
Kocaman tablette ellerim senin.
Gol çok hızlı geldi. Süper güçlü öne geçip
Bu telefonda oynuyordun ya.
Oha cam.
rakibinin saldırmasını bekleyecek. Gol! Top ağlarla buluştu.
<laughs> Bir de dövüyor.
<laughs>
Mükemmel bir gol.
Kıza el kaldırıyor. Hapishaneye İrfan hapishaneye gidecek.
Sürekli doksanı görüyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Oğlum ellerim yetmiyor.
Mükemmel bir gol.
Ya ismi niye Yartadan? Ben bunun ismini değiştireceğim.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Yartadan koymayacağım.
Bir şut. Fark hala kapanabilir.
Kol bozuk.
<laughs>
<laughs> Kol bozuk. Acaba hangi koldan diyor.
Kaleyi küçülttü.
Player yirmi beş mi?
Geldi. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Ateşli top basıldı. Gol!
Arkadaşlar gerçekten İrfan'dan bayağı iyi oynuyor.
Havadan vurdu.
Bir de hani ben daha levelim düşük ya, bana bana benim gibi insanlar geliyor yani, benden iyi veya oynayan ya
Direkt geçit vermiyor. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Sonra
Adam ağladı.
benimle aynı oynayanlar geliyor.
tribünlerde başladı. Direkleri dövüyor.
Adam ağladı.
İrfan telefondaki level kaç?
Maçı yarıladı. Gol, gol, gol!
on yedi mi?
Fark gittikçe açılıyor.
Valla.
Şimdi bu yedi level. sekiz level miydi?
Vücudunu siper ediyor adeta.
yedi level miydi?
yedi level oldu herhalde.
Kafasıyla topu kale...
Bakarız bu maç bitince.
Gol!
E, sinir hareketi yapıyor.
Topu ağlarla buluştu sayın seyirciler.
Adam koptu artık.
Kendi artık
Kafayı yedi.
Kendi kalesine attı.
ama gerçekten kol bozuk olabilir.
Bir kafa
Onda
Bu arada ben
golü.
oynayabilir.
ciddi oynamıyorum. Yani ciddi oynasam.
Maçta son düzlüğe girildi. Gol, gol, gol!
yirmi, benim rekorum yirmi.
Alttan gol amaçlıyor.
sıfıra mı? Ya yirmi bir mi?
Topu havada tuttu.
yirmi bire kaç?
Yerden gol arıyor.
Yok yirmiye bir.
Ha, yirmiye bir.
O, o civarlarda bir şey mi?
Gol! Ceza sahasına doğru. Ve gol!
Kız galiba şu kız karakteriyle, belki erkek de olabilir.
Yerden gol arıyor.
Kız karakteriyle oynayan kişi
<laughs> Gece gol yediriyor.
bence yine de yapma ya.
Tamam.
Benim daha zaten levelim düşük. Bilerek gol yedirmiyor.
Gol, gol, gol. Ve son on saniyeye girdik. Maç bitmek üzere.
Niye botla?
Adam ölmüyor.
Gol atak diyor, mal mal duruyor.
Son saniyede gol olabilir.
Ama kol bozuk diyor abi. Belki gerçek söylüyordur.
İşte son düdük.
Kol bozuk dedi ya. Bence yalan söylüyor.
beş tane gol hakkı ver.
Aslında yalan söylüyor olabilir gerçekten de ben.
Bitti.
Üçünü at.
Çok rahat bir maç oldu ve bol gol
İkisini atamadı o kadar.
Ben de arkada Zula.
izledik.
<laughs> Evet arkadaşlar, Mehmet de Zula oynuyor.
Evet bu evde. Baba. Ha, o ev çok güzel bir var.
Oo, bu mu? Siren.
He.
Siren kafa.
İşte. He.
<laughs> Siren kafa.
Dur o karakteri ne zaman veriyor?
Karakter.
Karakter ton nerede veriyor? Karakteri burada alabilirsin o zaman.
Oo, kariyer mi oynayacağız?
O oraya. He. Ben hep oynadım. Oraya kadar geldim. Bende şu da var.
Yani ben bir tane kariyersin, bir tane de normal maç at abi.
Tamam.
Ondan sonra da
Oğlum oynayacak da parmağım diğerine yetişmiyor. Ama bol şans gerek.
Sen o telefonda oynuyorsun ya genellikle.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
He, küçücük ben Mami telefon.
<laughs> O telefon kesinlikle uçacak.
Burası senin stadyumun mu?
Zorlu doksan saniye başladı.
Ne?
Top kafasında rakibin gelmesini
Efendim abi?
Burası senin stadyumun mu?
bekliyor. Çok hızlı bir gol.
Ha.
Süper güçte durum
Uy.
Bu adam da iyi oynuyormuş.
bam bam bam.
<laughs>
İkiye bir.
Rüstem gol peşinde. Ağları deldi.
Buranın en iyi silahını aldım şu an.
Ceza sahasına doğru.
Yanlış emoji yok lan.
Süper bir gol. Maç bol gollü başladı. Bunu da kurtardı.
Ya bir de
İrfan emoji yapmayı galiba çok seviyor.
Güzel bir kafa vuruşu.
Ezan okunuyor.
Şanssız.
Sesini kısak.
Aynen ya. Adam geveze boş boş konuşuyor.
bu niye uçuyor ya?
Hı.
<laughs> Bizim Zula'da adam uçuyor.
Uçuyor mu?
Eee bildiğin uçuyor.
Bakayım.
Lan bizim adam.
Dur adama yedi gol attırayım.
Sizin adam.
Sonra geldim.
Gel.
O yine baga gibi.
Gol.
Yusuf adama gol mü attırayım, ciddice oynayayım mı?
Yok, bence ciddi oyna. Çünkü zaten levelin geç.
<laughs> Bak.
Tamam.
<laughs>
Şimdi oyna.
Adamı dövecek.
Evet.
Aya ayağın altında hiçbir şey yok. Adam havada uçuyor. Oyun baga soktu. Veya adam bak kullandı.
Evet. İyi diyorum Allah.
İrfan abi gol yeme. Yani bilerek yapıyorsan gol yeme. Bilerek yapmıyorsan da.
Tamam tamam. Ciddice oynuyor.
Evet arkadaşlar, bir işimiz çıktı, onun için dondurduk. Bir de yanlışlıkla bizi oyundan da attı.
<laughs> Beni zorladan attılar.
Oyuncuya girek. Kendini.
<laughs>
Yusuf. Basıyorum.
Bas. İrfan abi onu da atsın. Ondan sonra da bu ne?
Dur.
Arkadaşlar bir de burada bir milyar tane sinek var.
Sen bunu hiç oynadın mı İrfan abi?
Seç. Evet. Seç bir tane.
Ee, bunu seçeceğim. Adamın dediğini seçmeyeceğim.
Kırmızı kart seçerse yani.
Ama beş yüz on üç. Şimdi.
Bir ben seçeyim. Bir de ben seçeyim.
Aynen. Evet arkadaşlar, İrfan abi gitti. Ben de bir maç daha atayım. Şöyle. Klan oluşturacaktım ama para yetmedi. Ay, takım işte.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Bunu herkes biliyor zaten.
Zorlu doksan saniye başladı.
Ben soldakiyim. Ay sağdakiyim.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Kale direğini akıllıca kullandı. Oradan golü var. Gol!
<laughs> O zaman.
Kafasını büyüttü. Kafayla şut çıkardı. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor.
Top dağlara taşlara gitti. Alta doğru vurdu. Kafayla attı. Gol, gol kafayla.
Şu şanstan değil.
Kafayla kendi kalesine attı.
Arkadaşlar bize şanstan diyor.
Mükemmel bir kafa golü. Yerden gol arıyor. Skor üç iki. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Yine alt tarafa doğru. Gol, gol, gol. Topu sektirerek adeta zamanı oynuyor. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Bir kafa ve gol. Ateşli top geliyor. Direğe çarpsa direkt yamulurdu. Müthiş bir gol. Bu golü adeta rakibine hediye etti.
Direkt çarpıp direkt çarpıp direkt yeniyordu.
Maç oldukça ortada geçiyor. Top ağlarda ve gol.
Hayır, adam yeniyor ya. İlk başta biz öndeydik, şimdi onlar önde.
Havadan vurdu. Bu gole şapka çıkar.
Ya o önde.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Ya berabere ya da ben kazanacağım.
Top, top direkten döndü.
Hayır. Adam prolaştı sonradan.
Oyuncu küçük, küçük kale ve müthiş bir gol.
Hayır hayır ya.
Heyecanlı maçta son saniyeler. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Son saniyeler. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Düdükle birlikte maç bitiyor.
Taraftar inşallah eksilmez.
Maç
Oh. Evet arkadaşlar, küçük bir reklam arasından sonra yine geldik ve videonun sonuna geldim. Tamam, kendinize iyi bakın. Bay bay.